Context menu strip kontrolü de bir yerde sağ tıklama olayı olduğu zaman çıkacak olan menüdür. Bu menü de normal menu strip'teki tüm özellikleri alır. Onun için ekstra anlatmamıza gerek yok. Tüm özellikleri aynı zaten. Tek farkı dediğimiz gibi yukarıda görünmeyecek de nerede görünecek? Bizim sağ tıkladığımız herhangi bir yerde görünecek. Hemen buraya da örneğin işte menü 1, menü 2 diyelim. Peki ben bunu nerede sağ tıkladığımda çıkarmak istiyorum? Bu formda da olabilir. İşte text box'ın üzerinde de olabilir. List box'ın üzerinde de olabilir. Herhangi bir yerde olabilir. Hemen yapalım mesela bir örnek. Formda sağ tıkladığım zaman görünmesini sağlayalım. Hemen formumuzun burada Context Menu Strip özelliğinden Context Menu Strip 1'i seçiyorum. Çünkü kontrolün adı bu. Şimdi uygulamayı çalıştırıp form üzerinde sağ tıkladığım zaman gördüğünüz gibi menü 1, menü 2'lere ulaşabiliyorum. Bunları da zaten çift tıklayarak kod bölümüne geçebilirim. Aynı şekilde buraya değil de bir text box içerisindeyken sağ tıklayalım. O zaman buradan silelim bunu. Formda bir daha gerek olmasın. Text box'ı seçtim ve buradan context menu strip dedim. Şimdi uygulamayı çalıştırıyorum. Bakın, form üzerinde sağ tıkladığım zaman gelmiyor. Fakat text box'ın içindeyken sağ tıkladığım zaman gördüğünüz gibi context menu strip aktif oluyor. Bu şekilde de bir kontrolde sağ tıklayarak kullanıcının karşısına menüler çıkarabiliriz.